Arkadaşlar, bugün ödüllerimi açacağım. Hadi bakalım. 50 tane kredimiz geldi. Max almam çok az kaldı. Şuradan şeyleri aldım bakalım hadi. 6 tane yol var. Çok az kaldı. Allah, şuradan bastım. 7 geldi. Çok iyi. Çekil. Hadi bismillah. <coughs> Byron kostümü geldi. Byron yok ama.
Snake oil.
Snake Byron. 4 tane yol var daha. Şu yolları da alalım. Hı, çok iyi. Şu ödülleri alalım. Sansür. Şimdi aksesuar geldi. 12 alalım mı ya? Alalım mı almayalım mı? Alalım ya. Neyse, almadık. Ben burada su diyeceğim ya. Ben şurada Max'ı azıcık oynayayım.
Go, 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 go! Turn it to max!
Alalım zaten ya. Tamam.
Turbo time!
Arkadaşlar. 2 dakikaya geliyorum, bekleyin. Geldim. Max'ı 1000 kupa yapacağım ya. İnanıyorum, Max'ı 1000 kupa yapacağım. Bir 10-20 gün içinde 500 kupa yaparım.
Go, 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 go!
Ah, iki tane.
Turbo time!
İki tane Max. Gel.
Turbo time!
Abi atamayıp duruyormuşsun ya. Nerede bunlar? Çimenlerin içinde olabilir de. Bu Jackie var. Ben bunu alayım. Çok iyi.
Sorry, didn't see you there.
İlk başımız 8 olsun da. 8 kupa versin de.
Turn it to max!
Yani onu aldık, çok güzel.
Hit me?
Onu aldık, çok güzel ya.
Sorry, didn't see you there.
Bu biraz uzun video olacak. 20 savaş kazanıyor. Bunu yaptıktan sonra video kapatabilirim.
Turbo time!
9 tane vardı. Sesim biraz kötü. Kusura bakmayın.
Go, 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 go!
Kenji. Kenji. Oğlum iki tane adam var lan.
Did someone hit me?
Ha, ikisini aldık. Çok güzel lan.
Sorry, didn't see you there.
O Max'ın 4 tane var lan.
Yes, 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 yes!
Silah yeri. Max nereden vuruyor? Ha, elinden vuruyor. Biraz garip de. Şu saçma olan. Sütü. Yine çok güzel aldık.
Did someone hit me?
Pamuk aldık, çok güzel ya.
Why is everyone so slow?
9 9.
Go, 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 go!
Abi neden almadı? Vallahi hiç sevmiyorum şunu. Boşa gitti şeyim ya. Yok. Aldım ben bunu, çok güzel.
Try to keep up.
Alsa ya. Oğlum ben ne yaptım bunu ya?
Why is everyone so slow?
Kötü oldu bu.
Turn it to max!
Loyalty and duty.
Adam. Ya almasın valla.
Did someone hit me?
Kolay ya.
Why is everyone so slow?
Üzgünüm. Siktire gitti ya. Kuzenim arkadaşlar. Hiç sevmiyorum ama.
Turbo time!
Hadi bak dildiriyorum ya.
Let's go. It's party time.
Ben ne gerizekalı gibi atıyorum bunu?
This is our moment.
İkisini de aldım. Ay, ikisini ben almışım.
Did someone hit me?
Melody var, bir de Shelly var. Shelly vuramıyorsan sen. Melody'yi biraz vurmam biraz zor ya. Maxi ver ama.
Yes, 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 yes! Did someone hit me?
Bunu da aldık, çok güzel. Küçük şu şeyleri de alalım. Oğlum can yediriyor şunlar. <clears throat> Sesim düzelmiyor ya.
Yes, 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 yes! Ouch!
Oy, iyi vurdu da ben ne? Oğlum baksana ben 1000 kupa yaparım lan. Şimdiden 40 kupa yaptım. Valla çok iyi. Şu 5 tane daha verecek. Uzun video olsun ya. Bir saatlik bile olsun. İzlemiyorsunuz ama ben de zevk işte.
Turbo time!
Tamam. Şuydu. Şöyle. Yaşatan. Güzel de. Hadi adamlar geliyor hadi ya. Hı. Colt var. Colt var. Colt olabilirsem alayım. Oy.
Did someone hit me?
Çok pis vuruyor ama şeydi.
20 savaş oldu.
Turbo time!
Şu kupa ettik bunu. Buna çok karı. Bir şey çıkmayacak ya. Ben basamıyorum ki. Max değiştireyim.
Freaky fierce and ready to pierce.
Yani Max kasıyoruz, bir şey olmaz. Bir maç daha atınca
Turn it to max!
maksimum kasarım. Bir maç daha atınca çıkarım ya maksimum. Maksimum iki maç, bir maç atayım çıkayım. Kaydı da kapatırım.
Turbo time!
Brawl Stars'ta ID'nizi söyleyin. Sizi ekleyeceğim.
Did someone hit me?
Alın bunu. Bunu aldık.
Try to keep up.
İki tane var ama. Şuradan pamuk şeye koyalım.
Yes, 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 yes!
Tamam valla bizi eller de.
Did someone Hey,
Ben şimdi Aa, baksana abi, Pam bize eller. De oynayamadım. Ellerim ne?
Go, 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 go!
Arkadaşlar bu kadar videomuzdu. Umarım izlerseniz videomuzu. Hadi bakalım, bay bay. Görüşürüz.